Gümüşova Belediyesi imkanı olmayan ve bugüne kadar görme fırsatı bulunmayan vatandaşları İstanbul'un tarihiyle buluşturuyor. GÜMÜŞOVA Tarihi İle Buluşuyor projesi kapsamında düzenlenen İstanbul Tarih ve Kültür Gezileri Eylül ayı boyunca devam edecek. Proje hakkında bilgiler veren Gümüşova Belediye Başkanı Ahmet Azap, başvuran herkesin katılabildiği gezilerin 2 hafta daha süreceğini bildirdi.
İstanbul Kültür ve Tarih Turları adı altında bir programımız var. Herkese ücretsiz. Başvuran herkese alıyoruz. Tek şartımız 13 yaş altı çocukları almıyoruz. Gezi sırasında sorun yaşamayalım diye. Diğer başvuran herkesi elimizden geldiğince göndermeye çalışıyoruz. Şu an 3'te 2'lik kısmı programımızın bitti. 2 hafta daha devam edecek. Çünkü Eylül ayından sonra Boğaz turu yaptığımız için hava denizde hareketlilik olunca o işin tadı kalmıyor daha. Giden herkes de memnun. Herhangi bir şart aramadan herkesi gönderiyoruz.
Tarih ve kültür gezileri sırasında İstanbul'un birçok tarihi mekanının ziyaret edildiğini söyleyen Azap, halkın bu projeden memnunluk duyduğunu da sözlerine ekledi.
İlk gidişte Panorama 1453 İstanbul Fetih Müzesi, sonrasında Miniatürk Parkı'nı ve müzesini geziyoruz. Ondan sonra öğle yemeği arası veriyoruz. Daha sonradan Sultanahmet ve Ayasofya Meydanı'na geziye baş yapıyoruz. Sonrasında Yerebatan Sarnıcı'nı geziyoruz. Daha sonradan Gülhane Parkı'nın ve Topkapı Sarayı'nın önünden yürüyerek Yeni Cami, Eminönü'nde Yeni Cami ve Mısır Çarşısı gezimiz var. Sonrasında da Eminönü'nden İskele'den tekneye binip Boğaz turu yapıyoruz. Boğaz turu bittikten sonra da Beylerbeyi'nden karaya çıkıp geri dönüyoruz. Sabah saat 7-7.30 gibi buradan çıkışımız var. Trafik durumuna göre akşam gece saat 10.30-11 gibi de dönmüş oluyoruz.
Herkes memnun mu? Düşünceler neler var?
İlk önce kendim gittim. Ben kendim memnun kaldım. Dönüşte de herkesten memnuniyeti alıyoruz.
Efendim yeniden adaysınız zaten Mart ayında kısmetse eğer değişiklik olmazsa. Peki bu tür geziler devam edecek mi yeniden başkan olursanız?
Yeniden başkan olursak bununla ilgili tabii vaatlerimiz ve projelerimiz de olacak. Ben devam etmesini düşünüyorum. Eğer nasip olursa İç Anadolu ve diğer bölgelere de farklı tarihi kültürel dokuların olduğu bölgelerde geziler düzenlemek düşünüyoruz.
Azap, Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerde yeniden seçilmesi halinde bu tür projelerine devam edeceğini söylerken, tarihi dokuların olduğu diğer bölgelerde de geziler düzenlemeyi planladığını belirtti.